Herkese tekrardan merhaba. Asterin'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft'tayız ama sahtesinde. Ve bugün köy patlatıyoruz. Evet, doğru duydunuz. Köy patlatıyoruz. Bunu neden yaptığımı hiçbir fikrim yok. Ama patlatıyoruz. Dadarım. Yani amacımı sorgulamayın. Dıt. Merhaba iskelet kardeşler. Vallahi şöyle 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 şöyle. Ah. Biraz uzun olacak. Bu arada keşke Minecraft açılsa. Ve sahtesiyle geçinemiyorum. <laughs> Ana. Pardon. Şuradan gideceğim. Doğru. Böyle rastgele düzenli yapmayı düşündüm. Ama çok uzun sürecekti. Hay ben senin tavuk. Yani. Bu tavuğun garizi var. Aa, hiç ötmüyor. Tam video sırasında ötersin be. Dur la. Dur kız. Bu havaya gitti valla.
Bir bakalım eserime. Şuradan patlatacağım. Aldım çakmağı. Evet, hazır mısınız? Bir, iki, üç. Patla. Oo, donuyor lan. Hala patlamış.
Patlamadı bunlar. Ve yukarıdan caniliğime bakarsanız önceki halinden bir eser kalmadı. Ama olsun. İleri. Şu delik ne, onu merak ettim, oraya gidiyorum. Şuraya da koyayım. Bir İçine girdim. Şerefe. Kız suyun içinde patladı. Neyse, video bu kadardı. Ay. Bu kadar değildi. Hayatta kalan köylülere bakmalıyım. Özür. Özür arkadaş. Yapmam gerekiyordu. Beni kovaladınız siz. Kovaladınız. Keşke video çeksin. Beni niye kovaladınız? Oy, bu ne? Aynen. Bu ne gı? Neyse. Video bu kadardı agalar. Görüşmek üzere. İçten içe pişmanlık yaşasam da beni kovalayan köylülere karşı intikam aldım. Ve uçsuz bucaksız seyahatime devam ediyorum.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorsunuz. Bay bay.